Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Yaklaşık 700 bin işlem, XRP uykusundan uyanıyor. Hem piyasa fiyat hareketlerine hem de zincir üstü metriklere dayanarak, XRP yenilenen aktivite belirtileri gösteriyor. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Son verilere göre, 20 Şubat'ta 678 bin ödeme yapılmasıyla XRP işlemlerinde önemli bir artış yaşandı. İşlem hacmindeki bu artış, ağ aktivitesinin tekrar yükselişte olabileceğini gösteriyor ve bu da daha fazla yatırımcı benimsemesinin veya stratejik yerleştirmenin bir işareti olabilir. Nispeten durgun bir dönemin ardından, en son zincirüstü veriler XRP ekosisteminin daha aktif hale gelmeye başladığını gösteriyor. Geçmişte fiyat hareketleri ve artan işlem hacimleri sıklıkla çakışıyordu çünkü artan ağ etkinliği büyüyen piyasa katılımcısı ilgisini gösterebilirdi. Ancak, önceki dalgalanmaların ara sıra hacimde keskin düşüşler izlemesi nedeniyle, bu eğilimin devam edip edemeyeceği hala belirsiz. Fiyat hareketine göre, XRP şu anda iki önemli seviye arasında işlem görüyor. Yükselen bir destek trend çizgisi ve 50 EMA, üstel hareketli ortalama. Varlık, bu konumlandırma nedeniyle bir dönüm noktasında, 50 EMA'nın üzerine çıkılması boğa yönlü bir kırılmaya neden olabilirken, desteği koruyamama başka bir aşağı yönlü harekete neden olabilir. Dikkat edilmesi gereken temel direnç seviyesi, geçmişte çok fazla satış baskısının olduğu 2,80 dolara yakın. Aşağı yönlüye gelince, XRP'nin sağlam desteği hala yaklaşık 2,60 dolar seviyesinde. XRP momentumunu sürdürür ve hareketli ortalamalarını aşarsa daha yüksek direnç bölgelerinin yeniden test edilmesi ufukta olabilir. XRP, zincir içi işlemlerdeki artış ve önemli hareketli ortalamalara yakın fiyat konsolidasyonu nedeniyle bir dönüm noktasındadır. Artan işlem aktivitesi boğa duygusunu besleyebilir ve fiyatları yukarı çekebilir. Öte yandan, işlemlerdeki artış geçici ise ve uzun vadeli taleple sonuçlanmazsa XRP direnci aşmayı zor bulabilir. XRP'nin gerçekten son dönemdeki durgunluktan çıkıp çıkmadığını ya da bu artışın başka bir konsolidasyon döneminden önce kısa bir durgunluk olup olmadığını tespit etmek ancak varlığın yukarıda belirtilen temel seviyenin üzerine çıkmasından sonra mümkün olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.